Merhaba arkadaşlar, çağımızın bize getirdiği en büyük avantajlardan biri de özgürlüktür. İnsanoğlu varlığından beri en özgür olduğu dönemleri yaşıyor. Ama hala kadınlara verilen özgürlükte bir sınırlama olduğuna şahit olabiliyoruz. Kültürleri yüzünden bazı ülkelerde dinleri yanlış yorumlama yüzünden kadınlar hala köle gibi görülüyor. Bu sebepten dolayı kadınların gitmemesi gereken on ülke karşımızda. Şunu unutmamak gerek, bu sıralamada olan bazı ülkelerde toplumun büyük kesimleri kadınları köle olarak görüyor olabilir. Ama bir kesimde kadınlara özgür bireyler olarak da davranılıyor. Yani sıralamamız o ülkede yaşayan tüm insanları kapsıyor. Son bir şey daha, bu ülkede tecavüz ve taciz olayları bir hayli de yüksek. Her neyse, videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hindistan'da kadınların bacaklarını göstermesi yasaktır ve bacaklarınızı gösterirseniz büyük saygısızlık olarak kabul edilir. Erkeklerle selamlaşması, tokalaşması, herhangi bir dokunma aktivitesi yasaktır. Günah olarak kabul edilir. Tek olarak gidilmemesi önerilen bir yerdir. Afganistan terör açısından oldukça üst seviye bir ülkedir. Ülkenin bütünlüğü bulunmadığı için kadınların tek başına o bölgeyi ziyaret etmesi onun ölümüne neden olabilir. Çünkü kendi ırkı dışındaki insanların onlara zarar vereceğini düşünmektedirler. Zaten Suriye'nin yerlileri ülkesini savunmayıp dışarı ülkelere kaçarken sizin oraya gidip gezmeniz anlamsız olacaktır haliyle. Savaşın sürmesi de ayrı bir cabası. Her yer yıkılmış durumda. Bu yüzden önerilmeyen ülkeler başında yer alıyor. Aşırı pis sokaklar, yemek yemek için bulabileceğiniz en lüks yerde bile hastalık kapabileceğiniz, sömürge altında olan ve hiç durmadan savaş yüzünden devamlı kalabalıklarda bomba patlatılan bir ülke. Gezilecek çok güzel yerleri var ama hiç de sağlıklı değil.
Erkekler için her şey çok güzel ama kadınlar için Suudi Arabistan bir cehenneme dönüşebilir. kırk derece bir havada kara çarşaf giymek zorundasınız. Turist dahi olsanız kısa ve mini, kısacası bedeninizi gösteren şeylerin giyilmesi yasaktır. Sıcağı sevip kırk ila elli derece güneşte uzun giyinmeyi seviyorsanız kesinlikle gitmelisiniz. İslam'da şeyh olarak bilinen liderlerin yönettiği bir ülke. Erkekler için her şey serbest ve rahat ama kadınların en çok idam edildiği ülkelerden biri. Gitmeden önce düşünülmesi gerekiyor haliyle. Hayat bu sonuçta. Hiç durmadan yönetimden ötürü katliam yapılan bir yer. Bir anda kaldığınız otel odasında baskına uğrayabilir ve siz de istemsiz bir şekilde yok edilebilirsiniz. Günde otuz iki insan bomba veya silah yüzünden ölmektedir. Aşırı şekilde savaşın devam ettiği bu ülkede kadınlara saygı yok. Onları sadece cinsel obje olarak kullanıp öldürmek var. Nijerya, Afrika ülkelerinin en zengini ama hala fakir. Paraya ihtiyaçları olduğu için sizleri kaçırmaktan hiç çekinmezler ve karşılığında para isterler. O da devletiniz öderse yaşayabilirsiniz. Zaten isteseniz de gidemeyeceğiniz bir ülke. Girişler tüm dünya ülkelerine yasak. Sadece kendi halkına izin veriyor.